Merhaba, İşiniz dönüşüyor, deneyimleriniz değişiyor. Bilgisayarlarla tek taraflı iletişim, artık daha iyisi var. Makinelerin derin öğrenmeyle kendini geliştirdiği yeni bir dünyayla karşı karşıyayız. Değişen iş kültüründe bıraktığınız her iz, her veri yorumlanmak üzere birikiyor. Verilerinize hızlı ve güvenli bir şekilde erişmeniz için yepyeni yöntemler geliştiriliyor. Sanal ve gerçek dünya iç içe geçerken, işinizin her anına dokunan hizmetler zaman ve mekandan bağımsız olarak web üzerinden çalışma imkanı sunuyor. İnternete bağlandığınız her yer ofisiniz. İster havaalanında, ister trafikte olun, mesai saatleri dışında da iş uygulamalarınız artık bir tık uzağınızda. Dönüşümün hızı baş döndürücü değil mi? Neyse ki çözüm ve hizmetleriyle değişen dünyada öncü olmanız için size rehberlik eden bir yol arkadaşınız var. Logo Yazılım, kurumsal kaynak planlamadan Endüstri dört sıfıra, insan kaynakları yönetiminden iş akış ve müşteri ilişkileri yönetimine, iş analitiğinden depo ve saha satış yönetimine, perakendeden e-çözümlere kadar her alanda geliştirdiği, yerinde ve bulut servislere ek olarak sunduğu dijital dönüşüm danışmanlığıyla da yolculuğunuzun her adımında işletmenize özel uçtan uca çözümler üretiyor. Sonuç, yöneticilere, tedarikçilere, müşterilere, iş ortaklarına ve şirket çalışanlarına doğru, hızlı ve güvenilir şekilde ulaşan veriler, bütünsel yönetim yaklaşımı, her departmanın ihtiyacına uygun rol bazlı çözümler. Logo Yazılım. GeleceğiBirlikteYazıyoruz.